Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, yumuşacık kekiyle iki renkli kek hazırlayacağım. Kekini kırmızı renkli hazırlayacağım. İlk önce karıştırma kabıma 4 adet yumurta ilave ettim. Şekerini ilave etmeden önce yumurtayı biraz çırpacağım. Yumurtayı da biraz mikserle çırptıktan sonra şimdi içerisine 1 su bardağı yarım şeker ilave edeceğim. Tekrardan yumurta ve şekeri köpüklenene kadar mikserle çırpacağım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra şimdi içerisine 1 su bardağı yoğurt, isterseniz süt de ilave edebilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ. Tekrardan ilave ettiğim sıvı malzemeleri mikserle karıştıracağım. Şimdi ise kuru malzemelerini ilave edeceğim. Mutlaka eleyerek ilave edin. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve ilk önce 2 su bardağı un ilave edeceğim. Mikserle karıştırıp kıvamına bakacağım. Eğer gerekirse tekrardan un ilave edeceğim. Ben yarım su bardağı un tekrardan ilave edeceğim. Kıvamı cıvık kıvamda olduğu için. Toplamda 2 su bardağı yarım un kullandım. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi yarısını kalıbın içerisine ilave edeceğim. Daha sonra rengi ilave edeceğim. Ben bu şekilde yuvarlak borcam kullandım. İsterseniz kek kalıbında veya fırın kalıbında da hazırlayabilirsiniz. Alt kısmını sıvı yağla yağladım ve harcımızın yarısını kalıbın içerisine ilave edeceğim. Yarısını ayırıp içerisine kırmızı renk gıda boyası ilave edeceğim. İsterseniz kırmızı yerine kakaolu da hazırlayabilirsiniz. Tamamen bu aşamada tercih size kalmış. Şimdi yarısını kalıbın içerisine ilave ettim. Şöyle bir kese kadar ayırdım. İçerisine bu şekilde kırmızı renk ilave edeceğim. Yine söyleyeyim, tercihe bağlı. İsterseniz kakaolu da hazırlayabilirsiniz veya sade olarak da şöyle birazcık ilave edip karıştırarak. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu şekilde hepsini kırmızı renkte hazırlayabilirsiniz. Rengi gördüğünüz gibi bu şekilde ve bu şekilde yarısını da üzerine ilave edeceğim. Daha sonra kürdanla süsleyeceğim. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve daha sonra kürdanla bu şekilde şekil vereceğim.
Daha sonra önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 dereceli fırına pişmeye koyacağım. Üzeri hafif pembeleştiği zaman fırından çıkartacağım. Kekim de fırından çıktı. Çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi sıcak soğuması için bekleteceğim. Daha sonra isterseniz üzerine pudra şekeriyle, isterseniz de çikolatayla sunum yapabilirsiniz. İyice soğuduktan sonra içinin de nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Kekimiz de iyice soğuduktan sonra ben üzerine pudra şekeriyle sunum yaptım. Şimdi içinin de nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Kekimi de bu şekilde doğradım. Sunum tabağıma aldım. Renginin güzelliği çok güzel olmuş. Çok güzel de kabarmış. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Yapımı çok kolay ve tadı bir o kadar lezzetli. İki renkli kekimiz artık hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.